Kendi sesine mi uyanacak ya? yirmi dört saat dolabın içinde yaşama challenge.
Ay, ay ne oluyor buna? Allah'ım öldüm mü? Allah'ım burası neresi? Allah'ım bir gün böyle uyanacağım. Uykuda öleceğim hiç aklıma gelmezdi. İmdat desem ne olacak ki? İmdat desem ne olur ki? Ben neredeyim? Ay cennete mi düştüm yoksa? Aydınlık geldi, sanırım beni cennete alıyorlar. Açın kapıyı. Hmm. Sanırım cennete kabul edilmedim. Burası neresi böyle? Bembeyaz bir yer. <gasps> Şurada bu ışık var. İşte o ışık benim umudum. Bekle. Evet, ışık çoğalıyor. Gitgide çoğalıyor.
Merhaba anneciğim, günaydın.
Aa, sen kimsin? Buse sen de mi öldün?
Ne?
Ben ölmedim mi? Ay yaşasın, yaşıyorum. Ah, nefes alabiliyorum ve çok güzel bir tuvalet kokuyor. Buse, Buse en son tuvalete kim girdi? Öf.
Evet anneciğim, yirmi dört saat dolabın içinde yaşama challenge çekiyoruz. Bak bu da senin yanına verdiğim işte yiyecek, içecek, barınacak her şey.
Bundan benim niye haberim yok? Ben uyurken arkamdan neler çevriliyor böyle?
Ondan sonra bak üşürsen bu da örtün.
Buse, bunu yanına bırakmayacağım.
Efendim anneciğim. Tamam anneciğim.
Bunun öcü çok büyük olacak. Arkadaşlarım lütfen yazar mısınız? Buse'den bunun öcünü nasıl almalıyım? Ne kadar korktum öldüm diye. <laughs>
Ondan sonracığıma bir yirmi dört saat sonra, yani yarın bu saatte biliyorsun ki bizim bir törene gitmemiz lazım. O tören için hazırlanacaksın. Çıkar çıkmaz gideceğiz ya. Hazırlanman için makyaj malzemelerini vesaire senin yanına veriyorum.
Buse'cim o tören öncesi moral yıkım oldu bana. Moral motivasyon ihtiyacım varken.
Evet. Şöyle ayaklarını bir içeri çekelim.
Buse imdat imdat imdat.
Ayaklarını bir içeri çek. Evet.
Ötekini kapat. İmdat.
Evet. yirmi dört saat başladı.
Aa, kaldım burada tek başıma. Hadi başlayayım bari. Ah, acaba içinde neler var? Ay hiç yemek koymamıştır o Buse var ya Buse. Cadı Buse. Çok ağır. Allah'ım. Cam kapkacak her şey koymuş ama. Herhalde o zaman yemek de koymuştur. Bir önce hareket etmek için alanımı genişleteyim. Ay bu ne ya? Bu çantayla da buralara geleceğim. En sevdiğim. Bir de düzelten birisi olsa yanımda Buse. Bana bir yardımcı gönderir misin? Asistan da diyebiliriz. Uşak daha iyi olur.
Hayır.
Umarım tepeme çökmez. Burası beni taşır. Aa, aslında çok da kötü değilmiş. iki artı bir. Burası benim. Ee, tuvalet, banyo falan işte işlerimi görecek oldum. Burası benim. Uyku ve yaşam alanım. Yukarısı terasım. Yaşasın, terasta çok güzel vakit geçireceğiz. Aynı zamanda burası benim mutfağım da olacak. Bakalım şuradan manzara nasılmış. Woohoo!
Buradan orası çok güzel görünüyor. Oradan ben nasıl görünüyorum arkadaşlar? Zirve Gül ablaya yakışıyor, öyle değil mi? Hadi başlayalım. Neyse şimdi bir alt kata ineyim. Ay, ah, burada benim başıma gelirse kim yardımcı olacak? Telefon. Buse, telefon, telgraf, telsiz, mektup. Lütfen iletişim için ne gerekiyorsa.
Yok ama sana yardımcı gönderdim.
Ay, kim gelmiş? Kim gelmiş? Ay canım, canım komşum, canım komşum. Komşu. Komşu, sana kahveye gelebilir miyim? Komşu, bana bir kahve yapsana, yorgunluk. Ben sana gelecektim ayol. Benim daha işim gücüm var. Evimi yerleştireceğim. Hadi ben başlıyorum. Çantama asacak bir yer. Nasıl asabilirim ki şöyle? Düştü değil mi? Hemen size bir yöntem göstereyim. Arkadaşlar hayatta kalmak için hani ıssız bir adaya düşerseniz neler yapmanız gerekiyorsa hepsini Gül ablanın videolarını bulabilirsiniz. İşte. Şimdi böyle itelim onu. Ay benim yorganım. Havalandıralım, güneş görsün, terasa asalım. Neler oluyor ya? Ev başıma göçüyor. Ay neyse ki taşınabilir bir şeymiş. Şu battaniyemi yine asacağım. Hayallerinin peşinde git. Hayalim hep terasta yorgan, yastık havalandırmaktı. Heh, şöyle. Ay yine mi gelecek? Heh, tamam. Ay bakalım bu bana neler koymuş. Sütlaç. Hmm. Aa, aa, dökülmüş. Neyse mutfağımıza hemen yerleştirelim. Buse, bez neden burada? Ve bu bezin neden burası delik Buse? Buse.
Söylüyorum söylüyorum dur yeni duydum anneciğim, aşağıda partideydim, özür dilerim. Ee, bir e, tuvaletin yok, onu tuvaletini yapacaksın. İki e, büyük abdestini yapabilmen için daha kolaylık olsun diye o delik var.
Peki diğeri için?
Teşekkür ederim. Diğerini direkt oraya yapıyorsun lök ederek.
Aha, o zaman ben bunu buraya atayım. Bunun burada başka bir yeri yok galiba.
At Gül abla.
Bu böyle çekiliyor falan filan yok mu böyle? Aa yaşasın. Tamam hadi bakalım.
Her kullanıştan sonra orada bu şekilde onu dinlendireceksin.
Atmayacak mıyım?
Hayır.
Çünkü sadece bir tane var.
Evet.
Sütlaç için teşekkür ederim Buse.
Beşer değil anneciğim, afiyet olsun. Dur ıptıs ıptıs ıptıs, ben partideyim de özür dilerim.
Aa!
Seni duyamıyorum.
B T S, B T S harika bir ajanda. Ben de albümü zannetmiştim. Onları dinler birazcık havam yerine gelir demiştim. Neyse ki şarkılarını söyleriz. Arkadaşlar en sevdiğiniz şarkıları hangisi? Daha doğrusu bu grubu tanıyor musunuz? Biz tanıyoruz. Ceylin bir aralar fanıydı. Aa! Harmony sen oradaysan bu kim? Aa bu Snuggles'mış.
Gül abla galiba Snuggles'la tanıştın. Yalnız kalma diye onu gönderdim ama bana şu an bir şey söyledi. Arka bacağına bakar mısın? Arka bacağının üstüne. O ne Gül abla?
Aa sütlaç dökülmüş.
Evet acıyormuş da onu söyledi.
Hemen seni tedavi edeceğim. Nani nani nani. Hemen şöyle sargı beziyle Bir e, sargılayalım.
Gül abla tamam, biz terapatik yöntemlerle anlaştık. Ee, tamammış, bitmiş.
Aa, Bilim Çocuk Dergisi çok severim. Çok güzel olacak. Oh, evimi çok sevdim arkadaşlar. Bugüne kadar geçirmiş olduğum en güzel yirmi dört saat olacak bu. <gasps> Bir de oyuncak. Arkadaşlar hiç canım sıkılmayacak. Bu benim cry baby'm, ağlayan bebeğim. Onu da yerleştirelim. Bir Toto sürpriz yumurtası. Hem çikolatasını yiyeceğim, enerji toplayacağım. Hem de içinden çıkan oyuncağımı oynayacağım. Sabah, öğlen, akşam bir sürü aktivitem var arkadaşlar. Welcome to my classroom. Burası aynı zamanda benim İngilizce okulum olacak. Yaşasın İngilizceyi, ben buradan ayrılırken artık konuşuyor olacağım arkadaşlar. Hadi gelin biz günlüğümüze başlayalım. Çok yoruldum. Eşyalarımı birazdan çıkarmaya devam ederim. Ben bir günlüğümü yazayım. Kaderimin ilk günü komşumun ziyaretiyle başladı. Sütlacımın dökülmesiyle repliğimi tekrar etmenin tam zamanıydı. Benim hangi işim kolay ki? İşime devam ediyorum. Canım komşum da benim sütlaç dökülmüş peçetemi yiyordu. Birazdan birlikte devam ederiz bebeğim. Harmony'nin ziyareti çok hoşuma gitmişti. Çünkü yalnızlığı hiç sevmem. Zaten ben bir akşam yemeği hazırlayayım önce de. Aa, karanlık geceleri hiç sevmem dediğimi duymuş sanki Buse. Telepatik yöntemlerle bana bir mum göndermiş. Aa, mumu neyle yakacağım derken bir de kibrit çıktı içinden. Harikasın Buse'cim, seni çok seviyorum.
Ben de Gül abla ıptıs ıptıs ıptıs.
Biz de burada parti yapacağız. Kuru yemişlerimiz var. Peki bu ne? Ayvayı mı yiyeceğim ben?
Gül abla yoksa ayvayı mı buldun? Iptıs ıptıs ıptıs. Zaten belli değil miydi?
Evet Buse.
Ayvayı yedin. Iptıs ıptıs ıptıs.
Sihirli su mu yoksa? Hogwarts Akademisi'nden mi buraya ışınlandı? Değişik bir kokusu var.
Gül abla yoksa o suyu mu buldun? Iptıs ıptıs ıptıs.
Evet Buse, içilecek mi? Çok susadım Buse, hemen içiyorum ben.
Gül abla o su sihirli, içersen yok olursun.
Eminim. Bu şimdi mi söylenir Buse? Evet hala buradayım galiba değil mi? Bana hiçbir şey olmadı. Harmony beni görüyorsun değil mi Harmony? Evet beni herkes görüyor değil mi? Ya kimse yok ki. Snuggles, Harmony.
Gül abla yanlış alarm, yanlış alarm.
Harmony beni görüyorsun değil mi Harmony?
O sadece o sadece kısa vadeli görünmezlik suyuymuş.
Harmony beni görüyorsun değil mi? Gıdı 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 gıdı.
üç dört saniyelik yok olup geliyorsun yani.
Aa ya. Gerçekten yok olup geldim mi?
Evet. Ee, bilmiyorum Gül abla.
Ben hep buradaydım.
İşte.
Buse ben aslında yoğun. Şu anda da yoğun. Bakalım. Ee, e, oo, iyi, hmm. Bu nedir? Pirinç. Ya Doraemon aklıma geldi. Buse, Doraemon çizgi filmini izlemem için bana izin veriyor musun? Telefon gönder.
Hayır Gül abla izleyemezsin. Sen otur ve pirincini ye.
Nobita ve Doraemon pirinç yemeyi çok severlerdi. Bir de Doraemon severlerdi. Ya çok canım çekti. Aa burada. Aa tencerem varmış, kaşığım, kabım, kocam, her şeyim tamam. O, bu ne peki? Bir oyuncağım daha var. Harmony çok eğleneceğiz bu gece partide. Ama çok tatlı değil mi? Bunu sana hediye edebilirim. Aslında ben yeni taşındım. Senin bana hediye getirmen gerekiyordu ama.
Gül abla sihirli oyuncağı buldun galiba. Eğer o sihirli oyuncağı birine hediye edersen hediye alan kişi bir anda yok oluyor Gül abla.
Aa!
Dikkatli ol, sihirli.
Harmony şu anda sana hiç ihtiyacım yok. Gidebilirsin bebeğim. Aa, gerçekten yok oldu. O zaman şaka yapmıştım. Buse duysun da bak.
Gül abla ne yaptın? Harmony şu an benim yanıma ışınlandı ve durmadan bir yerlere ışınlanıp duruyor. Harmony dur dur yakala dur. Harmony. Ay Gül abla ne yaptın? Harmony'nin Mars'a gittiği haberi geldi.
Ay!
Ve işte içi çok kirli. Buse, sana yıkaman için bir şey gönderiyorum. Lütfen bunu temizleyiver. Ay şimdi mutfağımı toparlayayım, şöyle düzenleyeyim. Evet, bu ses karnımdan geldi. O zaman önce işi gücü şöyle bırakayım. Yemeğim pişerken ortalığı toparlarım zaten. Şöyle yapalım. Tuzsuz, yağsız, şekersiz. Ay. Neyse, sihirli sanırım kaynadıktan sonra etkisini gönderiyor. Pilav yapmak hiç bu kadar kolay olmamıştı.
Gül abla orada mısın?
Ay, ay, ay ya galiba yine gittim geldim ben. Bir daha bu suyu içmeyeceğim.
Gül abla yanık kokuları geliyor.
Suyun içine sınak birazcık çiş yapsın. Evet, sanırım sihirli su etkisini kaybetmiştir.
Gül abla eğer bir hayvanın idrarıyla bu suyu birleştirirsen bombalayıcı bir etkisi oluyor Gül abla.
Yani, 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 yani ne oldu ki, hiçbir şey olmuyor ki yani.
üç, iki, bir.
Ne oldu bana? Ne oldu? Bu senin bombası gerçekti galiba. Çok, çok kuvvetli bir ses duydum. Gerisini hatırlamıyorum. Yemeğin pişmesini beklerken biraz dergi okuyayım. Hiç araya oyuncaklarımı falan karıştırmayayım arkadaşlar. Benim çocuk... Ay, dinozor arkadaşlar. T-Rex bilir misiniz? Dinozorlar arasında merakınız var mıdır? <gasps> Goodbye Zoo.
Gül abla tören için hazırlandın değil mi? Bizim hazırlanmamız bitti neredeyse. Dolapla telepatik yollarla iletişim kuruyorum. Ee, yirmi dört saati yirmi üç saati geçti. Sen hala yemeğini yememişsin.
Yemeğimi yedikten sonra hazırlanacağım bu arada. O zaman ben bir an önce hazırlanayım da çıkayım.
Gül abla neden kıvrım kıvrım kıvranıyorsun?
Pilavım pişsin. Seni hiç ilgilendirmiyor. Pilavım pişsin.
Kıvrım kıvrım kıvranmış.
Ağzıma birkaç kaşık atar çıkarım.
Sonra da bezine şişini yapmış.
Ne günlere kaldım. Harmoninin bezi değil miydi bu?
Evet. Peki Gül abla mutfağın altında tuvaletini yapmak hakkında ne düşünüyorsun?
Ay, çok ayıp. Çok kötü bir şey. Ay, al bakalım Harmony. Bu da benim sana hediyem olsun. Şimdi hazırlanabilirim tören için. Oh be. Ay, elbisem neredeydi benim ya? Elbisem. Burada da bir sihirli bir şeyler oluyor. Anlamıyorum doğrusu. Bu elbisemi de yeni almıştım. Çok seviyorum da. Sizin karşınızda da böyle yani arkadaşlar ayıp oluyor ama özür dilerim. Gayet güzel oldu. Şimdi birazcık makyaj yapayım. Gül abla hiç makyaj yapmayı sevmez ama. Bakın neler... Tornavida mı? Sanırım burada tamirlik bir iş çıkar diye Buse bana tornavida da koymuş. Bunu çıkarken alayım yanıma. Saatlerce orada duracak halim yok. Başka neler koymuş? Aa, takılar koymuş. <gasps> Tokalar koymuş.
Gül abla sana ne koyduysam hepsini kullanmak zorundasın.
Gözlük ne alaka ya? Akşam olmadı mı?
Her şeyi kullanmak zorundasın.
Ruj ve kalem mi?
Gül abla yemeğinin yandığı haberi geldi.
Ay çatır çutur sesler geliyor gerçekten. Suyum da bitti ve bu pirinçler suyu çekmişler. O zaman ben şöyle yapayım. En iyisi bunun altını kapatayım. O bir güzel demlensin. Wow bebeğim dediğinizi duyar gibiyim. Ay çok acıktım. Gittiğim yerde de arkadaşlarıma karnımın sesini dinletmek istemiyorum. Oluvermedin sen de bir türlü. Öf çok da sıcaksın ama. Çok güzelmiş.
Hmm, son kaşığı da alayım. <gasps> Yandım. Çok dumanlıydı. Ah, oh, oh, oh. Şu sudan içeyim. Ay Snuggles. Özür dilerim arkadaşlar. Yani Snuggles yaptı yapacağım ama.
Gül abla geliyorum, hazır mısın?
Yanıma birazcık daha kuru yemiş alıyorum. Bunu böylece alamam. Ayıp olur. Güvenlikten geçerken sorun olabilir. Hadi.
Geliyorum Gül abla.
Hazırım. Gel gel hazırım.
Geliyorum Gül abla, geliyorum.
Hazırım ben hazırım.
Törenin en güzel ikilisi biz olacağız Gül abla, hadi gidelim.
Hazırım. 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 Wow. Uludağ'a mı gidiyoruz? Erciyes?
Gül abla.
Bolu? Nereye gidiyoruz?
Gül abla bu tip ne?
Çok soğumuş muyum?
Gül ablacığım seni bu tiple götüremem ama.
Al sana bir toto çikolata. Yanımıza aldım.
Çok çok teşekkür ederim.
Sen de mi açsın? <laughs> Bu seçim hiç ihtiyacın yok ama. Yani iki oda bir, iki oda, iki oda bir salon gibisin.
Gül abla sen bence sen burada kal, tamam mı? <laughs> Ben seni törenden sonra almaya geleceğim.
Ay nereye gittin dur. Ay beni beğenmedi. Bu halimi beğenmedi. Benden utandı. Götürmek istemedi. Aman çok da lazımdı senin törenin mörenin. Hiç de istemiyorum. Ne işim varmış zaten benim moda partilerinde, açılış törenlerinde. Ben en iyisi Snuggles'ımla beraber Bilim Çocuk dergimi okuyup ama birazdan sonra zifir karanlık olacak. Mumumuzu yakıp ve benim son bir kibritim kaldı. Snuggles, bekle bebeğim, seni üşütmeyeceğim. Ah, sönme. Pilavım da çok güzel olmuştu. Kayısımı birazcık ısıtıyorum. Isındıktan sonra birazcık da kızartıyorum. Kızarmış kayısı yiyorum. Al bakayım azıcık sana. Azıcık bana. Şu bebeğimize bakalım mı? Çok tatlı bir bebekmiş bu. Ay ağlama dur. Dur tamam tamam. Al alma. Al, al hepsini buldum. Tamam ağlama. Ağlama bebeğim. Ağlama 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 ağlama. Evet lütfen ağlama bebeğim. Lütfen ama ben. Ay Allah nereden böyle bir şey yaptı? Ne güzel uslu uslu duruyordur. Ay emzini de attı. Ağlamasana bebeğim. Ay nasıl gözyaşları içinde kaldın. Bebeğim ağlamasana. Bebeğim ağlama. Ağlamak sana gözlükte. Aa elimde aldım, ne güzel huzurum vardı. Ne güzel keyfim. Şurada yirmi dört saatimi huzurla bitirecektim. Ağlamasana bebeğim ağlama ağlama. Ne olur ay bak. Ağlama ağlama ağlama.